Ver.
Kendime yaptım, ben içeceğim.
Aa, ne oldu sana? Vahşi bir geceydi galiba ha Caner? Aa, bu ne?
Ornitorenk. Kedi abla, görmüyor musun şu yüzümün haline bak. Sebebi bu zaten.
Caner, görüyorum kedi olduğunu. Şu anda bu koltukta ne iş var bana onu söyle.
Abla, kadının konuşacağı falan yoktu. İki kadeh içti, sızdı. Ben de kendimce bir plan yaptım.
Plan yaptın. Nasıl bir planmış bu?
Kadının oğlunu kaçırdım.
Oğlu derken?
Oğlu işte, Hüsnü.
Hüsnü.
Evet. Ya kadının oğlu falan yokmuş. Hayatta tek değer verdiği şey bu kediymiş. Ben de bu kedi sayesinde ona şantaj yapmayı planladım. Arayacağız, diyeceğiz ki Arzu'yla yaptıklarınızı anlatmazsan oğlunu bir daha göremezsin diyeceğiz.
Bravo. Muhteşem dahiyane bir plan Caner. Ya evet derse ben bununla aynı evde mi yaşayacağım? Yaşayamam, kusura bakma.
Hı. Ben yaşayabilirim sanki. Suratımın haline bak.
Hüsnü.
Alo.
Oğlun elimizde. Eğer onu tekrar görmek istiyorsan Kuyu Holding'in yapılandırmalarının nasıl olduğunu bize tek tek anlatırsın.
Alo, ne, ne diyorsunuz? Kimsiniz oğlum sizle mi?
Evet, oğlun elimizde.
Ay Hüsnü oğlum, iyi misin oğlum?
Öt, yoksa kedi ölür.
Tamam tamam tamam. Arzu benim ilkokul arkadaşım. Bu yapılandırmayı biz önceden bilerek yapmadık ya. Arzu böyle başarılı görünsün diye benden böyle bir şey rica etti. Ne olur oğluma bir şey yapmayın lütfen.
Tamam. Bir saate oğlunu eve getireceğim. Yalnız sen de evden çık, sakın orada olma.
Tamam tamam çıkarım.
Ayrıca bu söylediklerinin hepsini de tek tek kağıda yaz ve altına imzanı at.
Tamam tamam. Oğlum, oğluma bir şey yapmayın.
Aa. Resmen plan tuttu. Bana bak Caner, sen bu kadının bir bankada üst düzey yönetici olduğundan emin misin?
Ya abla karıştırma sana. Yuttu işte. Tamam, planımız hazır. Yeter. Sen ses kaydını aldın mı?
Kaydı. Aldım, aldım, aldım. Merak etme. Senin sesini aradan çıkartıp geri kalanını Doğan'a dinleteceğim. Ama her ihtimale karşı elimizde bir belge olması da garanti.
Neyse. Bu bizi parçalamadan ben anasına götüreyim bunu bari. Hadi bakalım. Gerçi bu da bayağı alıştı bize ama. Hüsnü hadi oğlum. Suratıma atlama oğlum. Suratıma atla. Sur hayır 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 oğlum. Suratıma atlama. Hayır yavrum.
Hüsnü.
Doğan, konuşabilir miyiz?
Elbette.
Yalnız sana anlatacaklarım hoşuna gitmeyebilir, önceden söyleyeyim.
Dinliyorum.
Hani bizim bu aylardır uğraşıp bir türlü başaramadığımız ama Arzu'nun gelir gelmez hallettiği Z Bank yapılandırması var ya, işte orada çok ciddi şaibe var.
Nasıl yani?
Arzu bankadaki bir tanıdığını arayıp yapılandırmayı onaylamamasıyla ilgili bir ricada bulunmuş.
Ee?
Ve geldiğinde bütün alkışları toplamak için sanki bir telefonuyla meseleyi çözmüş gibi yapmış. Aslında bütün olay bir kurgu. Arzu'nun burada en ufak bir başarısının olmamasıyla birlikte bir de üzerine hepimizi uyutmuş. Başta da seni.
Arzu mu yapmış bunu?
Aynen öyle. Arzu. Yani senin bu hayatta en güvendiğin insan var ya, işte o.
Peki sen bunu nereden biliyorsun?
Duyduğum an inanmamıştım zaten. Merak ettim, gittim, sordum, araştırdım ve buldum. Eğer istersen sana bunu belgeleriyle ispat edebilirim.
Anlıyorum.
Ee Doğancığım, en güvendiğimiz insanlar da bazen bizi sırtımızdan vurabiliyormuş, değil mi? Doğancığım bak, burada en çok güvenmen gereken kişi benim. Yani böyle bir durumda Arzu'nun hala C E O olması sence de anlamsız değil mi?
Sen benim bütün bunları bilmediğimi mi sanıyorsun? Sence ben aptal biri miyim? Ben kimin ne zaman ne yapacağını herkesten önce anlarım. Ama seni tebrik ederim. Bu bilgiye ulaşmak için çok çaba harcamış olmalısın.
Yani evet de sen...
Seni gerçekten takdir ediyorum. Sen güçlü, tutkulu, tuttuğunu koparan, düşmanına acımasızca yaklaşan birisin. Senin gibi biri benim yanımda her zaman olmalı.
Teşekkür ederim.
Ama sadece iş hayatımda. Seni özel hayatımda istemiyorum. Ben daha naif ve sıradan bir ilişki istiyorum. Sürekli arkamdan ne dolaplar dönüyor düşünmek istemem.
Nasıl yani, bildiğin ayrıldınız mı siz şimdi ya?
Aynen öyle oldu.
Ne diye abla, niye peki?
Beni tehlikeli buluyormuş. Yani anlattıklarının özeti bu.
Adam iki günde çözdü seni tabii. Kızmamak lazım.
Caner.
Abla tamam, ben de çok bilendim. Vallahi ne dediğimi bilmiyorum.
Neymiş efendim? İş hayatında benim gibi birine ihtiyacı varmış ama özel hayatında yokmuş. Bak.
Bak bak laflara bak. Bak ya bak laflara bak. Aa.
Feci sinirlendim Caner. Ya şu Arzu yüzünden olanlara bak ya. Ben kadının ipliğini pazara çıkarmaya çalışıyorum. Olan bana oluyor yani, şu işe bak ya.
Ya abla, kedi kaçırdığımı öğrenmiş deme bana sakın ne olur.
Ay hayır Caner. Ama Arzu'nun yaptıklarından haberdar. Yani belki de ikisi birlik olup bunları beraber yaptılar.
E abla o zaman sana niye kızıyor? O da entrika çevirmiş işte.
Yani biz bundan emin miyiz ama değiliz Caner'cim. Ama belli ki benim Arzu'nun peşine düşmüş olmam ona itici geldi. E tabii. Kızı ne haltlar karıştırıyor. En güvendiğim dediği insan neler çeviriyor. Bak. Yani adam bunu almış. E tabii ki yanında böyle safsalak birini isteyecek. Çok normal.
Eh o zaman o da gitsin Yıldız'la çıksın yani. Ne?
Aman Yıldız da hiç eski Yıldız değil yani Caner'cim. Bak bizden habersiz ne numaralar çevirmiş o da.
Hmm. Sen Yıldız da bizden habersiz işler çeviriyor diye ona da bileniyorsun galiba değil mi?
Neyse şu anda canım burnumda. Okey. O konuyu açma lütfen Caner.
Tamam ablacığım, sustum.
Ben bunun altında kalmam Caner.
Hah, İlla üste çıkacağım diyorsun yani.
Aynen öyle. Ne yani? Arzu beni alt etmiş mi olacak? <laughs> Yok öyle. Bu hikayenin kahramanı benim Caner. Öyle hiç kimseye paye vermem. Kimse kusura bakmasın.
Ablacığım yani gören de sahneye kim çıkacak yarışı yapıyorsunuz sanacak ya.
Buradaki mesele Doğan'ı kazanmak değil. Doğan'ın benimle ilgili düşüncelerini değiştirmek ve o arzuya gücümü göstermek. Bu arzunun yanında ne kadar naif ve ne kadar plansız olduğumu o Doğan'a göstermenin zamanı geldi ve geçiyor Caner.
Yani söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum, susayım diyorum ama dayanamıyorum. Abla bak sen plansız ve naif değilsin. Sen plansız ve naif değilsin. Çıldırtmak mı istiyorsun beni ya?
Hayatım, bunu sen biliyorsun. Herkes bilmiyor ki. Yani bütün dünyaya deklare etmemize gerek yok. Yani Doğan bana haksızlık yaptığını düşünsün. Arzu'dan şüphe etsin. Etsin af yani, bu bana yeter. Bu kadar yani. Caner'cim.
Yani Allah'ım takriben bana ne zaman acımaya başlarsın ha? Birazcık acısan, birazcık ya.
Doğancığım bırak bu işi ben halledeyim. Yıldız'la konuşayım, derdi neymiş öğreneyim.
Ben konuşacağım.
Sen mi?
Madem o kadar merak ediyor, cevaplarını benden duysun.
Peki canım. Nasıl istersen. Bu arada ben senden bir şey rica edeceğim.
Nedir?
Doğancığım, Ender'i benden uzak tut. Kadın sürekli ensemde. Ben bir şeyleri halletmeye çalıştıkça sırf benden rol çalmak için işimi mahvetmesini istemiyorum.
Merak etme, Ender artık seninle uğraşmaz.
Nasıl yani?
Karakterlerimizin uyuşmadığına karar verdik.
Aha. Siz ayrıldınız.
Denedik olmadı diyelim, tamam?
İyi olmuş. Sana uygun biri değildi zaten. Neyse ben işimin başına döneyim.
Kolay gelsin.
Sana da. Caner.
Hı.
Nasılsın canım? İyi misin?
İyiyim, sizi sormalı.
Ben de iyiyim. Ablanı teselli etmek için mi geldin? Morali çok bozuk olmalı.
Yo, gayet iyiydi. Benim bilmediğim bir şey mi var?
Oo, kardeş dayanışması gibisi yok. Aferin Caner. Şimdi seni daha çok takdir ettim. Aferin. <laughs>
Ya sen kim, beni takdir etmek kim Allah aşkına ya. Bak çok bilendim sana, çok bilendim.
Gel.
Ender.
Efendim? Arzu.
Nasılsın? İyi misin?
<laughs> Halimi hatırımı sormak için gelmedin herhalde, değil mi Arzucuğum? Burası bir iş yeri ve boş konuşmalar için bizim zamanımız yok.
Ah, bilmez miyim? Bilmez miyim? Ama iş arkadaşımın bu kötü gününde yanında olmak istedim. Tamamen safiyane duygularla geldim.
<laughs> Eminim öyledir.
Doğan senden ayrılmış ha. Yazık. Üzüldüm.
Meydan sana kaldı diye sevinmişsin belli ki Arzu. Ama orada bir yanlış anlaşılma var canım. Doğan benden ayrılmadı. Bu ikimizin ortak kararı. Ben sebebe değil, sonuca bakarım. Neyse Ender'cim üzülme. Bu sefer de evlenmeyi verirsin. Hem hayat bazen isteyip de yapamadıklarımızdır, değil mi? <laughs> Arzu beni çok güldürüyorsun bazen biliyor musun? <laughs> Ben bir şeyi istersem yaparım. Bir şey olmuyorsa ben istemediğim içindir. Ama senin heyecanını da anlamıyor değilim bir adamı. Kapağı attığını sanıp yedi sene boyunca oyalanmışsın ve onun hayatında gelebileceğin tek mertebe bir şirkette üst düzey yönetici olabilmek. <laughs> Neyse, başka bir şey yoksa çıkabilirsin Arzucuğum. Patronun olarak izin veriyorum. Aha, ama bana danışacağın bir şeyler varsa dinliyorum. Buyur.
Şimdilik yok.
Okey. O zaman bye bye.
Hah. Ablacığım.
Hı.
Bugün büyük gün. Çağatay'la Yıldız boşanıyorlar.
Evet. Yıldız'ı bir ziyaret etmek lazım.
Yani çok çaktırmamaya çalışıyor ama enkazdan hallice.
Yani onun için zor tabii. Kolay değil. Ama bence çok doğru bir karar. En doğrusunu yapıyor şu anda yani.
Sen nasılsın bu arada?
Ben? Ben çok iyi. Gayet iyiyim yani. Hani yani kötü olmak için hiçbir sebep yok zaten. <laughs> Aşırı iyiyim yani bu arada gerçekten Caner. Yani hiç problem yok. Ne oldu? Yani niye soruyorsun ki? İyiyim.
Ablacığım sen de kumru gibi yapma, gözünü seveyim ya. Aa, yani kadınların yeni tribi de bu mu? Ölüyor ama kahkahalar atıyor. Bozuluyor ama seviniyormuş gibi yapıyor. Yahu bir kere de üzüldüm, üzülüyorum deseniz ölür müsünüz be?
<laughs> Ama ben üzülmedim ki Caner. Yok, yok öyle bir şey. Yani Doğan bana yaptığı haksızlığı anlayacak ve bana geri dönecek yani bu kadar basit. Ben bundan yüzde yüz emin olduğum için hiç sıkıntı yok yani. Merak etme ya. I'm fine, I'm okay. Alright?
Abla şey biz dün Emir'le bir adamla tanıştık da.
Kim?
Harun Işık.
Ha, ha biliyorum biliyorum o adamı. Ee?
Bilmesen şaşardım zaten. Neyse biz bu adamla gittik konuştuk, ağzından girdik, burnundan çıktık, allem ettik, kallem ettik. En sonunda senle Yıldız'la görüşmeyi kabul etti.
Pardon. Yani bu adam bizi niçin görecek Caner?
Yahu işte sizin bütün tıkalı çakralarınızı teker teker bir kere de açacak, biz de hidayete ereceğiz.
Ay Caner'cim çok sağ ol, çok mersi ama yani benim böyle açılacak bir çakram falan yok. Ben gayet iyiyim. Söyledim ya sana, hani bir tedavi edilecek bir şey yok. Ha Yıldız diyorsan okey, onu tedavi edebilir yani. I'm fine, no problem.
Ablacığım birazcık beni de düşünür müsün? Rica ediyorum ya. Ya bir git bir görün, bir enerjin temizlensin. Beğenmezsen bir daha görünmezsin.
Okey Caner'cim. <laughs> Seni mi kıracağım canım kardeşime? Ha çok istiyorsan tamam giderim ama yani hani bil ki benim hiç ihtiyacım yok, okey? Hani o, o konuda anlaşalım da.
Tamam canım ablam benim, tamam anlayışlı ablam.
Caner, ben bu arada bir şeyler düşündüm.
Hı. Ah. Umarım iyi bir şey düşünmüşsündür ablacığım.
Bizim için iyi, düşmanlarımız için çok daha iyi bir şey.
Hmm, neymiş merak ettim.
Benimle şirkete geleceksin.
Aa abla ya bari maaş bağlasınlar bana, Allah'ın günü oradayım.
O da olur inşallah Caner'cim. Şimdi bak, şirkette şüpheli hareketler yapacağız ve Arzu'nun dikkatini çekeceğiz, okey?
Ne, çok zor bir şey değil yani. Zaten bizi sevmiyor, doğal davransak yeter.
Aa niye öyle diyorsun Caner'cim? Biz ona bayılıyoruz. <laughs> Neyse, Arzu bizden bir hareket bekliyor ya. Her zamankinden daha tetikte, daha dikkatli gözlem yapacaktır. Biz ne yapacağız? Hı? Ona istediğini vereceğiz Caner'cim.
Vay be, yani ilk defa bir şey yaparken belli etmeye çalışacağız.
Hı, o zaman let's go.
Haydi bakalım.
Ender neredesin sen? Yine Kumru'yu teselli ediyorsan oradan hemen uzaklaş.
Toplantıdaydım Yıldız. Açamadım. Ne oldu? Neredesin?
Olmadı.
Ne olmadı?
Boşanamadık yani.
Nasıl yani?
Geri kalanını evde anlatırım. Şu an eve gidiyorum. Çık gel.
Okey okey tamam çıkıyorum. Hadi bye bye.
Bye. Ay, Çağatay'ın beni aldattığına mı yanayım? Bunu orada inkar ettiğine mi? Yani gerçekten sinirlerim çok bozuldu.
Haklısın kızım da. Yani her işte bir hayır var diyeceğiz. Ne diyeceğiz?
O işteki hayrı beklemekten vallahi gına geldi bana.
Yıldız sen beni şu ileride at da Caner'le buluşayım, şu çakracı adamı getireyim ben.
Ay bir o eksik Emir.
Kızım öyle deme. Belki iyi gelir.
Ya ablacığım kesin iyi gelecek diyorum. Adamın önünde kuyruk oldu ya.
Sen de mi inanıyorsun bu adama?
Vallahi Yıldız, bundan sonra sana ne iyi gelirse ben ona inanıyorum. Kimse kusura bakmasın.
Vay be. Her şey aklıma gelirdi. Çağatay'ın buna inkar edeceği aklıma gelmezdi yani. <laughs> Çağatay'a bak sen.
Boşanmamak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Gururunu bile unuttu.
Yani ben seni sevdiğine ve pişman olduğuna eminim Yıldız. Ama tabii şirkette tedbir konulmuş hisseler var.
Nasıl yani? Beni seviyor, ayaklarını sırf şirket hisseleri için mi yapıyor?
Yani yüzde yüz öyle diyemem ama mutlaka payı vardır.
Sen de Doğan'la ayrılmışsın.
Nereden biliyorsun bunu Yıldız?
Doğan söyledi.
Pardon, anlamadım.
Ee, yani daha doğrusu şöyle oldu. Ben şirketten duydum. Benim orada ajanlarım var ya, onlar dedikodu yapıyordu yani bana kadar geldi.
Ha. <laughs> Yani Doğan söyledi deyince ben de birden ne oluyor dedim yani.
Yok, sen bana söyle bakalım. Doğan'la gerçekten ayrıldın mı, ayrılmadın mı?
Yani tam olarak ayrıldık diyemem. Bir anlaşmazlık oldu.
Nasıl bir anlaşmazlık?
Yani Yıldız'cığım, sizin durumunuz tabii bizi de etkiledi.
Ne alaka?
Hayatım sen benim en yakın arkadaşımsın. Kumru da Doğan'ın kızı. E ben onlara gidiyorum. Konu açılıyor ister istemez. E ben seni savunuyorum. Yani bir sorun yaratıyor tabii ki bu yani.
Vay be Ender. Gurur duydum seninle. E madem öyle ben senden bir şey isteyecektim. Artık herhalde yapabilirsin.
Öyle mi? Nedir?
Benim adıma şahitlik yapmanı istiyorum.
Ha, nasıl yani?
Nasıl olsa Doğan'la artık ayrılmışsın. Politik olmana gerek yok.
Öyle, öyle tabii. Tam olarak ne dememi istiyorsun peki?
Gelecek duruşmada gelip benim şahidim olacaksın. Çağatay'la Kumru'nun ilişkisini bildiğini, hatta onları gördüğünü söyleyeceksin.
Yalan söyleyeceğim yani.
Ay yaman Ender, sanki çok zor bir şey senin için yalan söylemek.
<laughs>
Düşünmüyorsun herhalde.
Yani Yıldız, ben bunu yapamam.
Niye? Yalandan çekindiğin için mi?
Hayır, bak benden başka bir şey iste, senin için her şeyi yaparım. Ama şimdi yani Doğan'la aramız kötü olsa bile o aynı zamanda benim şirkette ortağım. Yani ben şimdi onu karşıma alırsam bu çok riskli. Hele söz konusu kızı ya, yani daha da risk yüksek diye düşünüyorum.
Beni karşına alacaksın yani.
Yıldız'cığım saçmalama. Aa, ben sana şahitlik yapmayacağım diye beni düşman bellemeyeceksin değil mi? Ayrıca yani Doğan benim bu konuyu en son öğrenen kişi olduğumda çok iyi biliyor.
Tamam neyse.
Yıldız. Bozulmadın değil mi?
Ay yok, ne bozulacağım. Aysel silahımı getir. Oyuncak tabanca bir şey değil.
Yıldız. Bak bu aramızda bir sorun olmayacak değil mi? Lütfen. Olmasın yani.
Ay yok tamam, olmaz Ender.
Ne yapacaksın peki?
Avukatım zaten bir şeylerin peşinde. Bir şekilde hallederiz.
Hayırlısı. Sen bu bizimkilerin getireceği çakracıyı tanıyor musun?
Ay yok tanımıyorum ya. Tutturdular bu çakracı iyi diye. Zaten canım burnumda. Bir de onunla uğraşacağız.
Yani belki sana iyi gelebilir. Ben öyle düşünüyorum yani. Benim ihtiyacım yok da.
Ay sen de yani şöyle kendini normal insan zannediyorsun ya. Sırf sen geçmişini anlatsan zaten adam bu uhrevi işleri bırakır, suç örgütüne karışır seninle beraber.
Yani hareketli bir hayatım olduğu kesin. Hı hı.
Harun Bey, bizi kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Yani göreceğiniz insanların çok acil şifaya ihtiyacı var.
Yani şöyle düşünün, hani gerçek deliler dışarıda olurmuş da onların delirttikleri tımarhanede olurmuş ya. İşte biz de Emir kardeşimle delirmek üzere olan tayfadanız.
Ve tek ümidimiz de sizsiniz.
Merak etmeyin. Büyük bir ihtimalle kalp çakraları kapanmıştır. Beraber gider, açarız, çözeriz, biter.
Yani Yıldız'ı bilmem de bizimkinde kalp olduğunu pek düşünmüyorum. O bölge tamamen boşsa bir şey yapabiliyor muyuz? Tabii Harun Bey durumun vahametini bilmediğinden.
Zaten biz gidince siz anlayacaksınız Harun Bey. O dark side'ı hissedeceksiniz.
Beni de şey atın, ofise atın ha.
Niye ya, ne oldu?
Ya ablamın istekleri, işleri var, onları halledeceğim.
İşte bakın Harun Bey hep böyle. Hayatımızda stabil hiçbir şey yok. Hep kaygan zemin.
Fakat önemli olan bu kaosun içerisindeki pozitifi görebilmek.
Hmm, değil mi, değil mi?
Elimizden geleni yapıyoruz ama.
Gün içerisinde vücudumuzda biriken bütün negatif enerjiyi ayaklarımızdan bu şifalı tuzlarla çıkartıyoruz.
Bu ne deli saçması böyle bir şey.
Ay ne bileyim böyle şeyler yapacağını. Sus dinle, belki işe yarar.
Ha, başladınız mı? Geliyorum hemen ben de.
Asuman Hanım.
Ha, ne oldu Aysel?
E, ben de istiyorum.
Ne istiyorsun?
Ay nerem kapalıysa orası açılsın.
Ay Türkçe ne kadar elastik bir dil Allah'ım.
E, şey efendim siz söyleseniz ben çekiniyorum da.
Ay, gel. Yıldız, Aysel'i de alın aranıza.
Ay sanki saklambaç oynuyoruz. Çocuk muyuz ya? Gel kaleye mum dik Aysel.
E, Benim de ihtiyacım var, ben de aldatıldım.
Yalnız ben aldatılmadım. Bir yanlış anlama olmasın lütfen.
Sen terk edildin.
Hayır efendim, ne münasebet. Sadece bir anlaşmazlık oldu Yıldız.
Hı. Aynı şeyin laciverti işte derler ya.
Hanımlar, sessizliğin içinde huzur bulduğumuzu unutmayalım lütfen.
Doğru.
E, gelin mi efendim?
Tabii tabii, buyurun.
Aa, hocam ben de gelsem benim kısmet tamamen kapalı.
Buyurun buyurun.
Hah geldim. Çekil Emir. Heyecanlandım gel.
Evet. Bu şekilde harikayız. Siz beni bekleyin. Ben malzemelerimi alıp geliyorum.
Umutsuzlar otobüsü. Halimize bak.
Yalnız benim ihtiyacım yok ya, ben senin için buradayım Yıldız.
Anda mıyız?
Yo, salondayız.
Aysel.
Anda kalın. Şu an olumlamaları yapmanın tam vakti.
Ay hadi inşallah.
Ender kutlayıp durma ya.
Evet. Şu an ikinci seansımıza geçiyoruz. Gözlerimizi açalım lütfen. Açalım gözlerimizi. Kendimize küçük, şöyle küçük uyanış tokatları atarak... Evet, evet çok güzel. Küçük tokatlar efendim. Evet, küçük tokatlar atarak...
Yalnız makyajım bozulmasın.
Sözleri yedi kere tekrarlıyoruz. Sezgilerimi dinliyorum.
Sezgilerimi dinliyorum.
Sezgilerimi dinliyorum.
İçsel rehberime güveniyorum.
İçsel rehberime güveniyorum.
İçsel rehberime güveniyorum.
Duygularımı kabul ediyorum.
Duygularımı kabul ediyorum.
Kabul ediyorum.
Biz hep bunu mu bekleyeceğiz?
Efendim, herkesin kendi tekamülü. Lütfen odaklanın, devam ediyoruz. Bana kötülük yapan,
Bana, Bana kötülük, yapan,
Bana kötülük yapan,
negatif yükleyen,
negatif yükleyen, herkesi,
herkesi,
herkesi.
affediyorum.
Affediyorum.
Yok, <laughs> mümkün değil.
Geçmiş, karmalarımı temizliyorum.
Geçmiş karmalarımı Temizliyorum. Siz niye söylemiyorsunuz ya?
Hayatım biz kimseyi falan affetmiyoruz. Böyle saçmalık olmaz.
Zaten benim tabiatıma aykırı. Ben bir akrebim, intikamcı bir tipim. Benim canımı sıkanın canına okurum da affetmem.
Allah o kocam olacak soysuzun belasını versin.
Böyle olmaz bu iş.
Ya biz böyle rahatlıyoruz özetle.
Beyefendiciğim gel sen gel. Gel sen şöyle bak, gel otur, anlaşıldı. Evet evet biz seni tedavi edeceğiz. Geç otur şöyle. Hah.
Bak canım, bu işler böyle senin yaptırdığın gibi olmaz.
Nasıl olur siz anlatın o zaman.
Ödeşmekle olur.
Mesela örnek vereyim ben sana. Kocam ve arkadaşım bana ihanet ettiler. Ben onları herkesin olduğu bir ödül töreninde ifşaladım. Bu mesela iyi bir yöntem.
Mesela ben kızdığım herkesin kocasıyla nispet olsun diye evlendim.
Hisse için de evlenmiştin abla değil mi?
Evet.
Benim kocam da o dediği de.
Ama ondan önce de benim kocamdı zaten.
Parayla bana satmaya kalktı kocası.
Bak şimdi.
Ben de arada bir küfür ediyorum.
Evet Aysel'cim, biliyorum onu.
Ya duyuyor muydunuz? Pardon Yıldız Hanım'a.
Ben de böyle çok sinirlenince bedduaları ardı sıra yapıştırıyorum.
Ya küfür ne? Beddua ne ya?
E canım benim, dünya adil değil. Bak sen müşterilerine bunları aşılasan çok daha fazla rahatlarlar.
Yani öyle tefi eline alıp dımbır dımbır yapmakla olmuyor bu işler. Herkes yaptığının bedelini ödeyecek. Öyle biri seni düşürdüğü zaman pıt, atacaksın yüksekten aşağı. Bitti gitti. Eden bulur.
Allah tekrar gani gani rahmet eylesin.
Ay yeter Aysel, sen kimden bahsediyorsun?
Halit Bey'den efendim, hani ittiniz ya.
Ay.
İttiniz mi? O bir kazaydı. Aysel'cim lütfen.
Yani dev gibi adam merdivenden düşüp ölür mü?
Ya öncesinde ilaçlamış mıydınız?
Ay ne ilacı, saçmalama Allah aşkına Emir.
Ay Emir sus sen de. Biz bir şey yapmadık. Zaten hapse de boşuna girdik.
Tabii canım.
Ben kalkayım. Ee, sağ olun.
Nereye?
Nereye gidiyorsun ya?
Hocam sular leğenler kaldı.
Kalsın.
Aa, ürktü adam. <laughs>
Ah, Harun Bey ne oldu? Hayırdır?
İçeridekiler çok tehlikeli insanlar. Kanımca sabıkalı insanlar. Hatta organize bir suç örgütü bile olabilir.
Ben size demiştim ama. Allah'ım yarabbim, adamı iki dakikada delirtmişler, ayarlarıyla oynamışlar. Ne yaptınız yine ya? Ne yaptınız?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.